Ellerinde şerifler var. Viper ultisi şeriflerle oldukça güçlü bir ulti değil. Ama başarabiliriz çünkü Krax'ımız var.
Remaining. Last player standing.
Ne yaptın?
Harika tabanca performansı fakat Com clutch'ı alıyor.
Ne yaptın Krax?
Ve Krax'ın bu performansına yazık oluyor. Denemelerimiz var. Plant'i aldırmıyoruz. Retake başladı. Ethan'ın iki tane kill var. Boş iki kill yanıt verdi bu
Moş.
Player standing.
retake ardından Kiwi. Ulti ile içeride avantaj bize kaldı.
Spike down B.
Bu arkada elinde operatör var.
15 saniye.
Kiwi çekti operatörü, yine kaçırdı ama dikkatleri çekerken Kiwi bir de ultiyi çekip Busio'yu yakaladı. 11-9 yaptık. Yani 9-1'di skor. Ve 11-9 yapıyoruz. EG'nin ensesindeyiz. Yakasından düşmüyoruz EG'nin.
Yürümelerini engellediler ve Kom'dan maalesef Krax skoru geldi. Kiwi yakın mesafe Moj.
Bir tane daha hadi.
Bir tane daha Kiwi. Hadi Kiwi.
Boş.
Moj vurdu. İki kişi kaldılar.
Ne round ama ne oynadık ama.
Player standing.
Onlardan bir tanesi Atakap'tan, bir tanesi Killjoy'umuz. Yanıcılar açıldı. Asayt'a girmek onlar adına çok kötü. Atakap'tan bir skor çıkardı Moş.
10 seconds left.
Diğer tarafta Jogimo yakalamış. Plant almaya çalışıyorlar. Dikkat Koma. Takas geldi, problem yok. Plant aldılar. Ethan tek. Kimi dikkatleri dağıttı ve arkadaşlarına pozisyonu hazırladı. Footy Esports hiç olmadığı kadar güçlü belki de şu anda bu seride mükemmel bir geri dönüş. Kuzey Amerika'da Amerikalılara bir şok. Dikkat etmek lazım. Kiwi'nin destek alması gerekiyor. Zıplayabileceğini tahmin ediyor. Şu anda Kiwi Demon'ın atılan bir tane sıfır noktasından maalesef oyuncularımız etkilendi. Karbon gidebilir burada.
Karbon.
Kiwi yakaladı ilk rakibini Demon ve Busio'dan gelen killer Atakaptan ultiyi kullanacak. Skor çıkardı. Kom bir tane skor almıştı ama Atakaptan şu an sağında oyuncu var.
Çok güzel ulti ama.
Alarm bot birazdan tetiklenecek ve Busio'yu görebilir. Atakaptan vuramadı ilk etapta. Sağında bir tane isim var Ata. 1'e 2'ye kadar getirdi. Maalesef Jongimo skoru aldı. Göstere göstere ve geldiler.
Pop flash'ını bıraktı. Rusya'yı gördü ama pozisyonunu bulamadı. Perdeden çıkarak geleceğiz de Moj!
Süpersin.
Harikasın Moj ve Krax! Ulti ile giren ve çok kötü ulti atan bir Jongimo var ama ya! Ne yapıyorsun ya?
Şaka mı bu?
Böyle vuruşlar mı var Jongimo? Ya tabii Mr. Fallen beklemiyor. Bence de beklememek de çok doğru bir şey yapıyor bu arada. İnanılmaz bir rotasyon bu.
Ama anladı, anladı.
Evet.
Kaçar mı? Mr. Fallen'den kaçar mı? Kaçmaz. Ace Clutch'la geliyor Mr.
İki can! İki can!
Fallen. Kaptan harika iş çıkardı. Demon'ı yakalayalım. Kill aldırmadı.
Çok güzel.
Geriye doğru çekildi ama bir canla çekildi. Ve Boost diyor açıkta 5'e 5
Last player standing.
Harika!
retake'i 5 kişi hayatta kalarak vura kıra site'ı söke söke alarak kazanıyoruz. Ve şimdi bu round belirleyici roundlardan, kritik roundlardan bir tanesi Jovgimo. Jovgimo uçurdu Bumbot'u ve Bumbot geldi, sekti. Moju'yu gördü. Moju da bu şekilde yakaladılar.
Bu nedir hocam?
Bu nasıl bir matematik, bu nasıl bir geometri, hocası kim bu adamın?
Bu nedir?
30 seconds left.